Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Bir ağaçtan 10 ders. Bir ağacın gölgesinde adam felsefe kitabı okuyordu. Sorular üstüne sorular adamın kafasını karıştırmıştı. Başını kaldırıp ağaca baktı. Keşke ağaç olsaydım, hiç düşünmeden yaşasaydım dedi. Birden ağaç dile geldi. Ben düşünmüyorum belki ama düşünen insanlara o kadar çok ders verebilirim ki dedi. Adam heyecanla seni dinlemek isterim dedi. Ağaç konuşmaya başladı. At o felsefe kitabını elinden. Şimdi bana bak ve beni dinle. Sana 10 tane hayat dersi vereceğim dedi. Adam heyecanlanarak tamam dedi. Ağaç, dinle o zaman dedi ve hayat dersini sıralamaya başladı. 1. Ağaç yaş iken eğilir ya da yaş iken doğrulur. Her şeyin bir zamanı vardır. Hayat öğrenme sürecidir. Ama zamanlaması çok önemlidir. Siz de bilirsiniz ki yaşlı köpeğe yeni oyunlar öğretilmez. Yaşlı kurda yol öğretilmez. 2. Düşen ağaca balta vuran çok olur. Onun için hayatta düşmemeye dikkat etmek gerek. Güçlüyken gölgene sığınanlar, düşerken baltayı alıp sana koşarlar. 3. Bizi yok etmeye çalışan baltanın sapı bizdendir. Her zaman dış düşmandan korkmayın. İç düşman daha tehlikelidir. Sizin gibi görünüp size hainlik edecek insanlara dikkat edin. Dişi kıran pirince en çok benzeyen beyaz taştır. 4. Ulu çamlar fırtınalı diyarlarda yetişir diyor Cemil Meriç. Ulu çamlar, büyük çamlar fırtınalı diyarlarda yetişir. İnsanı geliştiren, insanı mükemmelleştiren zorluklardır. Büyük adamlar büyük engellerle karşılaşıp onu aştıkları için büyük adam olurlar. Büyük devletler büyük badireleri atlatarak büyük devlet olurlar.
Uçurtma, rüzgar engelini aşmak için yükseğe çıkar. Engelleri fırsat bilmelisiniz. 5. Bir ağacın kökü ne kadar derinse boyu o kadar yükseğe çıkar. Kökleri zayıf olan büyüklüğü taşıyamaz. Onun için kökünüze, geçmişinize sahip çıkmalısınız. Kökünü, geçmişini unutan ya da yok sayan bir ağaç ayakta kalabilir mi? Bir ağaç tüm gücünü kökten alır. Sizin de tarihiniz, geçmişiniz olmazsa nasıl geleceğiniz olacak? Tarihiniz yok sayar da unutursanız nasıl geleceği inşa edebilirsiniz? 6. Ağaç yapraklarıyla gürler. Bir insan da ailesiyle, sosyal çevresiyle güzel olur. Onlarla tamamlanır. Onlarla varlığını hissettirir. Onun için sosyal ilişkileriniz önemlidir. İnsanlarla, çevrenizde, komşularınızla diyalog önemlidir. 7. Hiçbir ağaç acaba bahar gelecek mi, çiçek açacak mıyım diye düşünmez. Kök, gövde ve dallar görevini sessizce ve sabırla yaparlar. Siz de baharın gelmesini bekliyorsanız, görevinizi şamata yapmadan sessizce, hakkıyla ve sabırla yapmalısınız. 8. Meyveli ağacı taşlarlar. Bilgili, becerikli, başarılı insanlara haset eden çok olur. Bir işe yaramayan, niteliksiz, silik insanlar kimsenin umurunda olmazlar. Onun için başarılı insanlar atılacak taşlara mukavemet edemezlerse, karşılık veremezlerse, atılacak taşlara dayanamazlar ise başarılarını sürdüremezler, yok olur giderler. Şunu da unutma, ağaç meyve verdiği müddetçe genç kalır. Meyve vermeyi bırakırsa odun olur gider. 9. Her ağaç kendi toprağında büyür. Ağaç ancak uygun toprağı bulması halinde gelişmesini sürdürür. İnsan yetenekleri de öyledir. Ağaç tohumu gibidir. Uygun zemin bulursa gelişir, uygun bir çevre bulursa gelişir, yoksa çürür gider.
10. Beşikten mezara kadar ağaca muhtaçsınız. Çocukken beşikte, ölünce tabutta bizimle berabersiniz. Bize hep odun gözüyle bakmayın. Biraz da ibret gözüyle bakın. Sözü şöyle bitireyim. İnsanların kulağına küpe olsun. Her şey bir ağacı sevmekle başlar. Bundan sonra bir ağacın yanına geçerken durun ve şarkımızı söyleyin. Bir ağacın yanından geçerken, daha önce gölgelendiğiniz bir ağacın yanından geçerken selam verin de geçin. Tebessüm ederek geçin. Adam ağaca tekrar baktı. Aslında odun olan bu ağaç değil, benmişim meğerse diye geçirdi içinden. Evet dostlar, hayata ibret gözüyle bakmak lazım. Her şeyden bir ders çıkarmak lazım. Çünkü biz insanız, akıllıyız. Allah aklımızı bundan dolayı vermiştir. Evet, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun efendim.